Merhabalar, En Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlere közlenmiş patlıcan ve kapya biberli harika bir kışlık sos hazırlıyorum. Öncelikle sosumda kullanacak olduğum kırmızı biberleri ve patlıcanları iyice yıkayıp kuruladıktan sonra bir kısmını fırın tepsisine aktardım. 230 derecelik fırında 40 dakika kadar közledim. Bir kısmını da ocakta közmatiğin üzerinde közledim ve soğumaya bıraktım. Diğer yandan sosumda kullanacak olduğum domatesleri iyice yıkadıktan sonra uç kısımlarına artı şeklinde bir çizik atarak kaynar suyun içine bırakıyorum. Arada alt üst çevirerek bu şekilde 4-5 dakika kadar kaynar suyun içerisinde bekletiyorum. Bu yöntemle domateslerimi daha rahat bir şekilde kabuklarından ayırmış olacağım. 4-5 dakika kadar bekletmemiz yeterli olacaktır. Arada kontrol ediyorum. Kabuğunu bu şekilde attığını gördükten sonra hemen soğuk suyun içerisine alıyorum. Sosumda kullanmış olduğum malzemelerin miktar ve ölçülerini açıklama kısmında mutlaka belirtiyorum. Oradan bakabilirsiniz. Dilerseniz bu ölçüleri artırıp azaltabilirsiniz. Sıcak suyun içinde bekletmiş olduğum bütün domatesleri soğuk suyun içine aktarıyorum. Sonrasında kabuklarını elimle bu şekilde soyuyorum. Bütün domatesleri bu şekilde soyuyorum. Sonrasında bir bıçakla elimle küp küp olacak şekilde doğruyorum. Dilerseniz bu işlemi kesme tahtasının üzerinde de yapabilirsiniz. Domatesleri küçük küpler halinde doğramaya özen gösteriyorum. Domateslerimiz artık hazır. Sonrasında genişçe bir tencereye aktarıyorum. Ocağımın altını yakıyorum ve domateslerimi pişirmeye bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bir 15-20 dakika kadar pişiriyorum. Sonrasında kenarda soğumuş olan közlenmiş biber ve patlıcanları kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğradım. Üzerine bir baş sarımsağı ince ince doğrayıp ekledim. Domateslerimin üzerine bütün malzemelerimi aktarıyorum ve iyice karıştırıyorum. Tencerede buluşan bütün malzemeleri 5 dakika kadar kaynatıyorum. Sonrasında 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 çay bardağı zeytinyağı, dilerseniz sıvı yağ da tercih edebilirsiniz. Yarım çay bardağı elma sirkesi ekliyorum. Üzüm sirkesi de olabilir. Şöyle bütün malzemeleri karıştırıyorum. Bu aşamada arkadaşlar ben unuttum eklemeyi. 1 yemek kaşığı da şeker ilave edebilirsiniz. Sirkenin tadını dengelemesi açısından. Son olarak sosumun içine ince ince doğramış olduğum bir demet maydanozu ilave ediyorum.
Güzelce karıştırıyorum. 2-3 dakika bu şekilde kaynadıktan sonra artık sosumuz hazır olacak. Kavanozlama aşamasına geçeceğiz. Sizler de buraya kadar izlemiş ve tarifimi beğendiyseniz eğer bana destek olmak için videoma beğeni bırakıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sosumuz artık hazır. Kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten enfes bir sos tarifi oldu. Sosum pişerken kavanozları makinemde iyice yıkattım. Da kuruladıktan sonra artık kavanozlama işlemine geçiyorum. Ocağımın altını kapatmadım. Kısık ateşte sosum kaynamaya devam ediyor görüyorsunuz. Bu aşamada kavanozlamaya başlıyorum. Kavanozu doldurduktan sonra kenarını bir peçete yardımıyla siliyorum. İki geri bir ileri olacak şekilde kapağı sıkıca kapatıyorum. Bu arada sıfır kapak kullanıyorum arkadaşlar. Hemen kavanozumu ters çeviriyorum ve kenara alıyorum. Daha sonra yine ikinci kavanozumu dolduruyorum. İkinci kavanozumu da aynı şekilde dolduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi ağzına kadar doldurdum. Tekrardan peçete yardımıyla etrafını temizledikten sonra sıfır olan kapağı sıkıca kapatıyorum ve hemen ters çeviriyorum. Bütün kavanozları aynı şekilde doldurdum. Görmüş olduğunuz gibi ters çevirdim ve sabaha kadar bu şekilde bekleteceğim. Ertesi gün iyice soğumuş olan kavanozlarımı güneş görmeyen bir yerde kilerimde muhafaza edeceğim.